Merhaba arkadaşlar. Yağmurlu havada aşı olur mu? Şu anda yağmur yağıyor. Biz de aşı yapıyoruz. Fakat yağmurlu havada toprağınız kuru olması lazım. Bir. İkincisi de aşı yapmak zor. Hastalıklara davetiye çıkarır. Bir ikincisi yağmur yağdıktan sonra, aşı yaptıktan sonra yağmur yağsa ne olur? Aşı yaptıktan sonra yağmur yağsa hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Sadece toprak biraz ıslanır. O başka hiçbir şey olmaz. Şu anda yağmur yağıyor. Kalemlerimizi hazırladık önceden. Hızlı bir şekilde yapalım, ıslanmayalım. Ağacımızın kabukları 1,5 santim kadar kabuk var maşallah. Yağmur açtı. Kalemleriniz böyle beton gibi sağlam olacak. Şuna takarsak yeter geliyor buraya. Yeter.
Kabuk kırıldı. Ne olacak şimdi? Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Zaten kabuklar yarın öbür gün düşecek. Onun hiçbir fonksiyonu yok. Aşımızı tamamladık. Şimdi saralım. Bu yara yerini kapattıktan sonra hiç problem kalmıyor. Büyük poşet sığar buna. Poşetlerimiz nerede? Bir tane ip alsan Servet'ten. İp. İp. Servet'ten isteği. Poşetimize takıyoruz. Bir tane teşekkür ederim. Bu şekilde de bağlıyoruz. Sağından solundan yağmur yağarsa tahliye etsin diye delik açtık. Şimdi toprağımızı biraz önce yağmur yağmadan sakladık, böyle kenara aldık. Kuru toprak. Toprak böyle kuru toprak bulursanız yağmur yağsa bile aşı yapabilirsiniz. Ama önemli olan toprağın kuru olması gerekiyor. Kuru olması, çamur olursa kalemlerin patlayan gözleri çıkmaz. Beton gibi olur. Böyle mis gibi oldu. Gözler altta kalsın. Onun hiçbir şey yok. Zararı yok. Aşımızı şu anda tamamladık. Kalemlerimizin tepesine de macunumuzu sürelim. Aşımızı tamamlamış olalım. Yani aşı yaptıktan sonra hemen akabine yağmur yağarsa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Hepsi bu kadar. Hayırlı ve uğurlu olsun.
İnşallah nasip kısmet olursa sizlere bu aşılarımızın da tutmuş halini paylaşırız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın. MS Tarım YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.